Mumbai'nin yaklaşık 300 mil doğusundaki Maharashtra'nın Beed semtinde korkunç bir olay yaşandı. Sık sık kavga etmeleriyle bilinen maymunlar ve köpekler bu sefer kanlı bir düellonun tarafları oldu. Köylüler tarafından aktarılan bilgilere göre bölgede bir ay önce yavru bir maymun köpekler tarafından öldürüldü. Bu durumun ardından köpekler ve maymunlar arasında gerilim had safhaya tırmandı. Bu yaşananların ardından maymunlardan karşılık gecikmedi. Olayın üzerinden tam bir ay sonra köpeklere yönelik kanlı bir baskın gerçekleştiren maymunlar, yakaladıkları köpekleri binaların üstüne götürerek aşağı atmaya başladı. Olayın ardından büyük bir korku yaşayan köy halkı hemen yetkilileri aradı. Bölgeye intikal eden orman korucuları maymunlara müdahale etmeye çalıştı ancak tek bir maymun dahi yakalanıp kontrol altına alınamadı. Maymunların köpeklere yönelik saldırılarının ardından bu sefer de 5000 nüfuslu köyde çocuklara yönelik saldırı gerçekleştirmeye başladı. Köy halkı iyice kontrolden çıkan maymunlara karşı önlem alınmasını istiyor.